Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Dünya Kupası ile devam ediyoruz. yirmi altı Kasım Cumartesi gününden sizler için toplamda dört maç tahmininde bulunacağım. Bu dört maçı değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp bir de sistem veya yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerde de bulunacağım. Bu vermiş olduğum dört maç bir kombin kuponu değil arkadaşlar. Biz kuponlarımızı aktif olarak katıl gruplarımızda veriyoruz. YouTube videolarımızda genel boyutta tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Ama ligler başladığı zaman da yine YouTube videolarımızda sizlere kupon önerisinde de bulunuyoruz arkadaşlar. Ama aktif olarak zaten katıl gruplarımızda veriyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz Yıldız Misli grubumuz. Ee, Yıldız Misli grubumuz en üst düzey grubumuz arkadaşlar. Yıldız Misli grubumuza giren arkadaşlarımız her grupta yer alabiliyor. Yıldız taktiğimiz var, onu uyguluyoruz. Mesela bugünü iki tane yıldız e, kupon şeklinde paylaşımında bulunmuştuk. bin T L net kar elde ettik arkadaşlar. Dediğim gibi yıldız taktiğimiz var. Onu uygulayarak e, ek gelir elde ediyoruz. Ee, ekranda yine basketbol e, yüksek oranlı kuponumuzu görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar bakın son on saniye kala gitti ikisi. Efes bir sayılan zaten diğer Monaco mücadelesi de son on saniyede gitti gerçekten. İzleyen arkadaşlarımız görmüşlerdir. E, yüksek oranlıyı da alıyorduk neredeyse. E, yine böyle üç sıfır sekiz yurt içi oranlı bir kuponumuz var. E, yurt dışında beş oranlara yakın arkadaşlar. Bu vermiş olduğumuz kupon yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız da beş oran e, çıkıyor bu kupondan. E, dediğim gibi N B A ve basketbol grubumuz var. Bizim zaten basketbolda yaptığımız işleri birçok arkadaşımız biliyor. Hem geçtiğimiz seneden hem bu yıl e, bu gruba giren arkadaşlarımız da zaten en alt paket futbol grubunda görebiliyor. En alt paket futbol grubundaki günün ideal kuponu da arkadaşlar ne yazık ki İngiltere'nin iki golüne girmiştik. Ee, başarısız oldu. Ee, bu şekilde arkadaşlar, yani kupon ve analizlerimizi yaptığımız başarıları beğenen arkadaşlarımız gruplarımıza da katılım sağlayabilir. Dünya Kupası'na bakacak olursak arkadaşlar açıkçası beklediğimiz bir tablo diyebilirim. Zaten milli maçlar genelde birçok arkadaşımızın istemediği, benim de istemediğim açıkçası, hani iddaa yönünden konuşuyorum. Yoksa izleme e, zevki açısından Dünya Kupası e, gerçekten güzel arkadaşlar. Çünkü her takım birbirine diş geçirebiliyor. Yani kağıt üzerinde favori görünen takımlara çok sürpriz e, sonuçlar da çıkabiliyor. Hele ki zaten yine bu Dünya Kupası'nda da aynı şeyleri gördük diyebilirim. O yüzden futbolda yani genelde arkadaşlar eğer ki futbol oynuyorsanız, Dünya Kupası'nı oynuyorsanız böyle çerezden, bakın çerezden yapın, yüksek oranlı yapın. Ya da tek maç alın böyle takiplik, hem de maçı izlersiniz. O şekilde değerlendirin. Yoksa gerçekten arkadaşlar yani birçok arkadaşımız şunu da anlamıyor. Mesela biz Mesela Dünya Kupası maçlarının tahminini, analizini YouTube videolarımızda yapıyoruz ama maçları arkadaşlar daha izlememişiz. Adamları neye göre değerlendireceğiz? Yani adamlar en son üç ay önce, dört ay önce maç oynamış ve oyuncu grafikleri, yani oyuncu form grafiği de her maç değişir, her gün değişir, her ay değişir. O yüzden yani ligler zamanki yaptığımız başarı tablosunu ne yazık ki Dünya Kupası'nda e, yapamıyoruz ama Dünya Kupası da böyle maç sayıları arttıkça, yani üçüncü. dördüncü maçlara geçtikçe biz de e, formumuzu arttıracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ama şimdilik dediğim gibi ufaktan bence ilerleyin. Çünkü her sonuca açık olabiliyor ne yazık ki. E, Tunus Avustralya, e, Avustralya mücadelesiyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar demin de ağzımdan Avustralya'yı söylerken garip bir şey çıktı. Avusturya ile Avustralya'yı gerçekten karıştırıyorum. E, bizde montaj yok olduğu gibi söylüyorum ne yazık ki arkadaşlar. E, Tunus Avustralya ya baktığımız zaman arkadaşlar Tunus, ben Danimarka karşısında beğendim. Zaten Tunus'u biz Dünya Kupalarında sadece izliyoruz. Yine burada birçok takımı ulusal liglerden veya işte Avrupa Şampiyonası'ndan izlediğimiz için e, biraz daha böyle bir e, tecrübemiz oluyor takımlar hakkında. Ama baktığımız zaman böyle Asya takımları olsun, Afrika takımları olsun, ne yazık ki Amerika takımları vesaire, bunları e, Dünya Kupalarında izliyoruz. E, tabii ki tanıdığımız, bildiğimiz oyuncular var. E, Avustralya'yı açıkçası şöyle de değerlendirmek istiyorum. En sonki videomda Fransa karşısında gol bulacağını da söyledim. Çünkü ofans gücünü gerçekten beğendiğim takımlardan bir tanesi. Kaliteli oyunlar olmasa da ben e, hücumda e, hızlı ataklardaki etkililiğinden bahsediyorum arkadaşlar. Hızlı ataklarıyla beraber e, gol bulma potansiyeli yüksek bir takım. Bunu zaten Fransa karşısında da gördük. E, ama dediğim gibi hani ibreler, oklar yine Tunus'u gösteriyor bu maç arkadaşlar. Daha derli bir derli toplu bir takım diyebilirim Tunus için. E, tabii ki maç sonu bire yönelmek istemiyorum. Ben burada arkadaşlar Avustralya'dan gelecek golü bekliyorum açıkçası. Yani Avustralya cephesinden gol bekliyorum bu maç. O yüzden karşılıklı gol vara yöneleceğim. bir seksen altı oranı var arkadaşlar. E, maçı da böyle yüksek oranlı bir tercihte, e, tercihte bulunacağım. Hatta böyle yüksek oranlı bayağı arkadaşlar. Onu da oynamak isteyen arkadaşlarımız böyle sistem kuponlarında yer alabilir. İdeal tercihim benim arkadaşlar karşılıklı gol var olacaktır. Bu da yüksek oran. Zaten yurt dışında en az iki oranın üzerindedir. Ee, ama daha daha yüksek bir oran vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Tunus ilk yarı skoru bir sıfır. Yani Tunus ilk yarıyı bir sıfır kazanır. İlk yarı skoru Tunus bir sıfır. Maçı da açıkçası birden sıfır tutuyorum arkadaşlar. Bunu da birden sıfırı da sistem kuponlarınıza koyabilirsiniz. Veya yüksek oranlı tekten böyle çerezden de değerlendirebilirsiniz. Maçı izleyerek böyle keyifli oluyor açıkçası. Dediğim gibi Dünya Kupası'nı oynuyorsanız bu aralar arkadaşlar lütfen ufak tefek oynayın, keyifli oynayın. Maçı İzleyecek olduğunuz maçı oynayın, böyle daha çok keyif verir. Çünkü Dünya Kupası'nda her şey olabiliyor. Bunu da sizler Görüyorsunuz arkadaşlar. Polonya Suudi Arabistan mücadelesi. Ya Suudi Arabistan zaten ilk maç Arjantin'e büyük sürprizi yaptı diyebilirim. Ya Polonya'ya bakıyorsun, evet onlarda da Lewandowski gibi bir silah var ama ne yazık ki e, ilk maç e, vasatın altında bir oyun sergilediler diyebilirim. Yani Polonya'yı bildiğimiz Polonya oyununu oynamadılar açıkçası ama bu maç ne olur bilmiyorum. Suudi Arabistan'ın şöyle bir e, mantığı olacaktır. Ya kardeşim ben buradan bir puan alsam ben gruptan çıkmayı garantileyeceğim. O yüzden biraz daha böyle kapanık bir maç olacaktır ama Suudi Arabistan'da e, görmüşsünüzdür arkadaşlar, Arjantin'e bunu yaptı. Hızlı hücumları iyi yapan takım arkadaşlar. Bakın hızlı çıkan atletik oyunculara sahip bir takım. O yüzden bu Polonya karşısında yine gol bulacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Polonya'nın defans zafiyeti gerçekten çok yüksek ve çok anormal bir şekilde var. O yüzden ben burada Suudi Arabistan ne kadar kapanık oynasa da o hızlı hücumlarla golü bulacağını, eğer ki erkenden böyle Polonya gol atmadığı sürece e, ilerleyen dakikalarda çok pozisyon bulacağını düşünüyorum. O yüzden ben Arabistan cephesinden gol bekliyorum. Karşılıklı gol vara yöneleceğim arkadaşlar. Yine bu mücadele içinde en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Fransa Danimarka ile devam edelim. Çok güzel bir maç. Yani bunu kesinlikle izleyeceğim ben. Ee, tabii ki Benzema'nın da olmayışı açıkçası ve birçok mesela bir iki tane daha Fransa'nın Nkoudou yok, e, aklıma gelmiyor, bir isim daha yoktu. Onlar sakatlığı e, sakatlıktan dolayı ne yazık ki kadroda değiller. E, bilmiyorum sakatlık dereceleri ne seviyede ama öyle bir haber okumuştum. Şimdi şöyle bir şey var. Baktığımız zaman bu maça arkadaşlar açıkçası iki üç gol bandında sıkışacak olan bir maç. Ben iki takımın da tabii ki böyle erkenden gelecek olan goller tabii maçın gidişatını değiştirebiliyor. Bazen de garip şekillerde de garip boyutlar da çıkabiliyor değil mi? Mesela Portekiz mücadelesi ya garipti gerçekten ya. Veya ne bileyim diğer maçlar da öyle. Yani İngiltere mesela İran mücadelesinde değil mi bakıyorsun kırkıncı dakikadan sonra adamlar gol yağmuru bir anda oldu. Portekiz'e bakıyorsun ikinci yarı altmış beşten sonra beş gol çıktı. Yani e, garip garip bazen e, işlerde olabiliyor. Dünya Kupası'nın da gerçekten garip tarafı bu. E, ben yine dediğim gibi temkinli oyun beklediğimden dolayı iki üç gol bandına sıkışacağını düşünüyorum. Bu karşılaşma için en ideal tercihim arkadaşlar iki üç gol seçeneği olacaktır. Yüksek orandan bakın yüksek orandan yine arkadaşlar birden sıfır. Fransa ilk yarı öne geçer, maç sıfır biter şeklinde değerlendiriyorum. Bunu da böyle sistem kuponlarınıza koyabilirsiniz. Arjantin Meksika yine güzel bir mücadele. Akşam kesinlikle izleyeceğim karşılaşmalardan bir tanesi. Ee, ben burada tabii ki Arjantin'in ilk mücadele oyuncularda bir demoralize olmuşlardır. E, ama yine de bu maça e, böyle hani şöyle bir tabir vardır ya, ölüm kalım maçı. Yani ben öyle çıkacaklarını açıkçası düşünüyorum. Meksika da iyi bir takım arkadaşlar. Kadro kalitesine baktığımız zaman bence Arjantin'den de kalır yanı yok. O yüzden e, keyifli bir maç bizleri bekliyor. iki bir skorum var kafamda. Yani iki bir Arjantin galibiyeti bu karşılaşmada bekliyorum. Kafamdaki skor iki bir olduğu için e, ben burada ne yaparım? Karşılıklı gol var. En ideal tercihim olacaktır arkadaşlar. iki bir skorum zaten var. E, handikap sıfırı da, yani tek farklı Arjantin kazanırı da sistem veya yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilir. dört maç Dünya Kupası tahminimiz bu yönde. Dediğim gibi arkadaşlar, Dünya Kupası maçları e, gerçekten ne olacağı belli olmuyor ama seyir zevki açısından gerçekten güzel. E, o yüzden ligler başlayana kadar bence basketbolu, eğer ki oynayacaksanız basketbolu değerlendirin. Bizlerde zaten basketbolda anormal işlerimiz var. Eğer ki e, dediğim gibi hani futbol şimdilik ufak tefek oynanılır. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Biz zaten Yıldız Misli grubumuzda bile futbol vermiyoruz. Hep basketboldan gidiyoruz. E, sebebi şu, ne olacağı belli değil. Yani mesela böyle çok sağlam yakaladığımız zaman veriyoruz. Mesela neyi vermiştik bir tane e, bin T L önerdiğimiz Senegal mücadelesiydi mesela. Katar çok vasat bir takımdı. Belliydi zaten. E, maç sonu iki olacağı ve o şekilde de sonuçlandı. Dediğim gibi ufak tefek değerlendirin, keyiflik oynayın. Biraz daha böyle e, düşük miktar vurarak yüksek oranlarla böyle biraz sürprizler e, aramaya çalışın. Çünkü bu maçların ideali emin olun ki yokun, yok. Yani biz ne kadar söylesek de maçların ne olacağı belli olmuyor. E, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Herkese ayrıca sağlıklı günler dilerim.